Mehmet Ali Kulat açıklamış İstanbul'la ilgili olarak. E, Cumhur İttifakı'nın adayı Murat Kurum'un bir buçuk puan önündeymiş Ekrem İmamoğlu. Bir buçuk puan. Bir buçuk puan ne yapıyor söyleyeyim? yüz elli bin oy arkadaşlar. yüz elli bin oy. Ve ben kimi anket firmalarında özel manipülasyon yaptığını düşünenlerdenim. Onu da söyleyeyim. Ee, Mehmet Ali Kulat, Mehmet Ali Kulat'ın yaptığı ankette İYİ Partililerin yarısının yarısının İmamoğlu dediğini söylüyor. E, DEM Parti'nin e, seçmeninin davranışı, her üç seçmenden ikisi Ekrem İmamoğlu'na veriyormuş DEM Partisi'nin. E, ve DEM Parti'den AK Parti'ye, yani Murat Kurum'a da giden bir oy yokmuş. Yeniden Refah Partisi'nin tüm oyları şeyden geliyormuş, AK Parti'den geliyormuş. Özellikle Yeniden Refah Partisi Şanlıurfa'da, Elazığ'da, Malatya'da e, baş başa e, yarıştığını söylüyor Mehmet Ali Kulat. Bazı yerlerde ikinci parti, bazı yerlerde üçüncü parti olduğunu söylüyor. İstanbul'da böyle bir etkiyi en azından şu anda görmüyoruz diyor. Yani böyle bir etkisinin olmadığını söylüyor. Zafer Partisi ile ilgili olarak da e, M H P'den, yani Cumhur İttifakı kitlesinden oy alabileceğini dile getiriyor Mehmet Ali Kulat. Siyasetçinin Karadenizli kimliğini ise İmamoğlu'na oy verebilecek seçmeni etkileyebileceği düşüncesini e, gündeme getiriyor. Yani M A K Danışmanlık İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun bir buçuk puan önde olduğunu söylüyor. Yine asal, asal araştırma Eskişehir, Manisa, Denizli ve Samsun e, anketinde e, yapmış. Oradaki durum ne onu söyleyeyim. Hemen e, Samsun'da AK Parti kırk bir nokta beş, C H P yüzde otuz altı, İYİ Parti yüzde on nokta dokuz, Yeniden Refah Partisi iki nokta sekiz, Zafer Partisi iki nokta bir. Aslında İYİ Parti ile C H P Samsun'da ittifak yapmış olsa seçimleri net bir şekilde aldıkları görülüyor. Manisa'da AK Parti yüzde kırk iki, C H P yüzde yirmi altı nokta dört, İYİ Parti yüzde on altı nokta dokuz e, sevgili izleyiciler. Burada da görülen yine Manisa'da İYİ Parti ile C H P ittifak yaptığında kolayca e, yani başa baş bir yarış yapabileceklerini görüyoruz ki Manisa Özgür Özel'in memleketi. Halbuki orada çok daha farklı bir oyun kurulabilirdi. Bilemiyorum artık bu beceriksizliklerin ne anlamı. Tabii bu anketler doğruysa. Eskişehir M H P yüzde kırk iki nokta altı, C H P yüzde otuz yedi nokta iki. Asal'ın anketine göre e, Eskişehir'i Cumhuriyet Halk Partisi kaybediyor. Gö- e, görülen olay da bu sevgili arkadaşlar. E, dur bakalım, pardon, özür dilerim. Pardon pardon arkadaşlar. E, Manisa'da Manisa'da M H P yüzde kırk iki nokta altı, C H P yüzde otuz yedi nokta iki, İYİ Parti yüzde sekiz nokta sekiz. Ee, Eskişehir'de ise Cumhuriyet Halk Partisi yüzde kırk iki nokta beş, AK Parti yüzde kırk nokta altı. Eskişehir'e iki, yüzde iki ile de e, Asal'ın anketinde e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazandığı gözüküyor. Paragrafları karıştırmışım, kusura bakmayın. Lütfen onu da düzeltmiş olalım sevgili arkadaşlar. Ee, yani Samsun'da AK Parti kırk iki, C H P yüzde yirmi altı nokta dört, İYİ Parti yüzde on altı nokta dokuzmuş sevgili arkadaşlar. Manisa'da da e, dediğim gibi eğer İYİ Parti aday çıkarmamış olsa Manisa'da e, şey, e, C H P'nin adayı kazanacak. Ankete göre gözüküyor. Tabii ne olur bilmiyoruz. Daha seçimlere var. Yine Ankara'da, Ankara'da sevgili arkadaşlar Mansur Yavaş e, önde. E, Ankara'da e, bir ciddi bir e, fark olduğu e, gözüküyor Ankara'da. Ama e, Ankara ile ilgili seçim sonuçlarıyla ilgili olarak, anketlerle ilgili olarak yüzde kırk dört Mansur Yavaş, Turgut, Turgut Altınok otuz sekiz, İYİ Parti adayı yüzde üç, Yeniden Refah Parti adayı yüzde dört, Gülten Kışanak yüzde iki DEM Parti'nin, Zafer Partisi yüzde iki, Saadet Partisi yüzde bir, Deva sıfır nokta beş. Yani şu anda Mansur Yavaş'la Turgut Altınok arasında da yüzde altılık bir e, oy farkı olduğu gözüküyor kamuoyu yoklamalarında. Artar mı, azalır mı süreç içerisinde göreceğiz. Ama özellikle şunu şunu söyleyeceğim. E, Mansur Yavaş, Mansur Yavaş'ın son söyleşisi çok ilginç arkadaşlar. Kime bu göndermeyi yaptı deyince siz anlayacaksınız tahmin ediyorum. Yani anlayacaksınız. Zeki izleyicilerimiz var, bunu biliyorum. E, nedir o? O da şu, çok ilginç bir şey. Diyor ki sadece işimizi yaptık, reklam yapmadık. Beş yıl boyunca sadece işimizi yaptık, reklam yapmadık. Benim hakkımda hiç konuşmuyor diyorlar. Neyi konuşayım? Belediyeyi bırakıp da Türkiye'nin siyasi gündemini mi konuşayım? Benim önceliğim Ankara. Seçmen diyor ki ben sana bir görev verdim. İşini yap. Başka şeylerle uğraşma diyor. Bu felsefe bana da uyuyor. Ben Beypazarı'nda belediye başkanlığı yaptığımda siyasi demeç vermedim. Sadece belediyeyi ilgilendiren durumlarda televizyona çıktım. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'nın da güncel konularda mutlaka görüşü vardır. Ama belediye başkanının görüşünü açıklaması toplumda kutuplaşmaya neden oluyor. Buna da benim hakkım yok. Sonuçta belediye başkanısınız. Herkesin görüşüne saygı duymak zorundasınız. Fazla konuşursanız sizin gibi düşünmeyenler arasında kamplaşma oluyor. Belediyeye bakışları farklı oluyor. Bu şekilde ben nereye gidersem gideyim şunu net bir şekilde söylüyorum. Şurada ne kadar oy çıkmış, şurada çıkmamış gibi şeylere girmedim. Hükümetin bana teşekkür etmesi lazım diyor. Ama sevgili arkadaşlar, beş yıl boyunca sadece işimizi yaptık, benim hakkımda hiç konuşmuyor diyorlar cümlesi, e, belediyeyi bırakıp da Türkiye siyaset gündemini mi konuşayım derken fazla konuşursanız sizin gibi düşünmeyenler arasında kamplaşma oluyor demesini de Ekrem İmamoğlu'na bir gönderme olarak gördüğümü ifade etmek istiyorum. Çünkü bunu Türkiye'de yapan belediye başkanı Ekrem İmamoğlu. Aslında Mansur Yavaş kendisine anlatırken bir taraftan da alttan alta Ekrem İmamoğlu'na çaktığını gördüğümü ifade etmek isterim. Ee, bu neden olduğunu, bu neden oluyor diye soracak olursanız sevgili izleyiciler, bunun nedeni de bir Nisan sonrası için. Her şey <laughs> her şey koltuk ve ikbal için sevgili izleyiciler. Ne diyordu Mansur Yavaş? Benim bu son dönemim diyordu. Son dönemim derken ne demek istiyor? Hep beraber göreceğiz. Yani bir Nisan sonrası aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş ikisi birden kazandığında Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde e, ve aynı zamanda iki bin yirmi sekiz Cumhurbaşkanlığı için iki isim arasında da müthiş bir çekişme, üslup farkı ve yarış olacağını da altını çizmek isterim. Yani aslında Mansur Yavaş, e, Onur'un da dediği gibi gelecekte Ekrem İmamoğlu'nun rakibidir. Bunu da herkes bir kenara yazsın arkadaşlar. Ee, Ekrem İmamoğlu gider mi gitmez mi bilmiyorum ama e, sadece gördüğüm tek bir olay var. Gördüğüm kadarıyla tartışmalar, tartışmalar çok ciddi bir şekilde devam eder. Ve e, büyük bir şekilde de bu tartışmalar devam ederken parti içerisinde kavga da devam eder. Dediğim gibi İstanbul'da İstanbul'da Ekrem İmamoğlu'nun kazanmasını istemeyenler bir, hemen söyleyeyim, M H P, AK Parti, e, Zafer Partisi, Yeniden Refah Partisi, Memleket Partisi, İyi Parti. Ya sayın sayabildiğiniz kadar. Yani bugün e, çünkü İstanbul Ekrem İmamoğlu'nun, Cumhuriyet Halk Partisi'nin elinde. Doğal olarak aday çıkarmış her siyasi parti İstanbul'u almak istiyor. Doğal olarak. Parti çünkü. Ve Ekrem İmamoğlu'na kaybettirmek istiyorlar. Bunu bir kere yazalım. Herkes Ekrem İmamoğlu'nun kaybetmesini istiyor. Ekrem İmamoğlu'nun kazanmasını isteyenler onun dediği gibi İstanbul İttifakı. Ve İstanbul'u İstanbul'u Erdoğan kazanmak istiyor. Bahçeli kazanmak istiyor. Kanal İstanbul'u yapmak isteyenler kazanmak istiyor. Atatürk Havalimanı'na konut yapmak isteyenler, projelere hazır olan o projeyi, orayı e, e, yine Hava Harp Okulu'nu e, o sahilden Kanal İstanbul'a bağlamak isteyenler kazanmak istiyor. Kanal İstanbul'un etrafında bir milyon konut yapmak isteyen rantiyeci takım, imarcı takım kazanmak istiyor. İstanbul'u kazanmak demek, İstanbul'u kazanmak demek parayı kazanmak demek sevgili <laughs> izleyiciler.
Onun için İstanbul kavgası sadece bir İstanbul Büyükşehir Belediye kavgası değildir. bir Nisan sonrası hem Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde yeniden e, nasıl dizayn edileceğini, nasıl konumlanacağıyla ilgili bir kazanmak isteği. Yine İstanbul'da seçime girenler, Ekrem İmamoğlu'nun karşısında aday çıkartan siyasi partilerin dışında bir de Kemal Kılıçdaroğlu ve ekibi de İstanbul'un Ekrem İmamoğlu tarafından kazanılmasını istemiyor. Aslında baktığınızda zimmi olarak Murat Kurum'la ve diğer siyasi partilerle ittifak yapmış oluyorlar. Bunun adı kirli ittifak olmuyor. <laughs> Bunun adı iyi ittifak oluyor. Siyasetin geleceği açısından oluyor sevgili arkadaşlar. Kısacası söyleyeceğim olay şu. Gelelim. Ee, bu yarış, İstanbul yarışı bir Nisan sonrası Türkiye'nin nereye doğru evrileceğinin yarışı olduğunun altını çizmek gerekiyor. Hatay meselesinde de Türkiye İşçi Partisi'nin çok net bir şekilde söyleyeyim, Gökhan Zan'ın itibarsızlaştırılmasına ve aslanların önüne yem olarak atılmasını sağlamıştır ve kabul etmediğimi ifade etmek isterim. İnşallah arkadaşım, ismini söyleyemiyorum, bu konuşmalardaki Gökhan Zan'la konuşan kişi benim de arkadaşım, ses kaydı daki bulunan kişi e, ikna olur da yayına gelir. Ama cumartesi akşamı, cumartesi akşamı, akşamı Erk'le yapacağımız programda daha detaylı bir şekilde açıklayacağımızı düşünüyorum. İnşallah Erk'le olan programa katılır. <laughs> Onu da söyleyeyim sevgili arkadaşlar. Diyor ki, yorumluyor, mevcut rejimin devamı için İmamoğlu'nun siyasetten devre dışı kalması gerekiyor ve kaybetmesi şart. O zaman demek ki bu oyunun bozulması gerekiyor. Şimdi son dakika haberlerimiz var mı? Hemen bakayım hızlı bir şekilde sevgili izleyiciler. Fenerbahçe Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklamalarını üzüntüyle takip ettik demiş. Ee, söyleyeyim. Ee, derbideki olaylara karışan otuz sekiz kişinin kimliği, kimliği tespit edilmiş. Abi yüzlerce kişi stata girmiş. otuz otuz sekiz kişiyi tespit etmişler. Bakar mısın? dokuz yaşındaki çocuğun cinsel organını koparan sapık sünnet oldunuz mu diye sormuş. Allah senin belanı versin. Pençe Kilit operasyonunda sevgili arkadaşlar bir askerimiz şehit olmuş, dört asker yaralanmış. Önce onu söyleyeyim. Seçimler öncesinde seçimler öncesinde ne anlama geliyor? Neyse. Ah. Tayvanlı öğrenci sigorta dolandırıcı için, dolandırıcılığı için iki bacağını kestirmiş. Sadece yedi bin iki yüz dolar alabilmiş. Bakar mısın lan, manyak mısın oğlum ya? İki bacağın için kestirip sigortadan para almak için nasıl bir manyaklık bu? Türkiye'de de var mıdır acaba diye insan merak ediyor. E, Levent Gültekin'le konuştuk sevgili izleyiciler. Defalarca konuştum. Levent Gültekin kendi kanalında program yaptığı için e, katılmayacağını söyledi. En az üç defa konuştum Levent Gültekin'le. Hatta ortak yayın yapalım diye de teklifte bulundum ama şu ana kadar olmadı. Önce onu söyleyeyim. O da kendi kanalında her gün konuşuyor sözde.
<laughs> Eko'yu süresiz tatile göndereceğiz Ali abi. Kemal Bey'e ihaneti unutmayacağız demiş. Evet, aynen bunun gibi düşünen, e, samimi düşünceleri olmadığını biliyorum. Düşünen AK Partili, aman C H P'liler var arkadaşlar. Vallahi AK Partililerden daha düşman olduklarını biliyorum. İmam Bakır'ın kardeşi mi? Yok be. Nereden çıktı İmam Bakır'ın kardeşi yok. Ya rastlantı diyeyim, ben ne böyle odağın böyle İmam Bakır oluyor. Ulan İmam Bakır tanıyoruz. Öbür oluyor. Ya arkadaşlar yani e, siyasetin içerisinde olmaktan kaynaklanıyor. Gazeteci olmaktan kaynaklanan bir olay diye düşünüyorum. E düşün Erk, e, Erk, Erk Acerer de var olayın içerisinde. Erk de arkadaşım. <laughs> Yani şimdi Erk'le konuşacağız ayrıntılı olarak. E, bakalım var mı başka bir şey kaçırmak ya. Ee, şimdi e, Ali Usta o arkadaşın neden sana değil de Erk Acarer'e teklif etmiş o ses kayıtlarını, onu da mı arkadaşı yoksa? Arkadaşlar ben bu tür ses kayıtlarını yayınlamam. Önce onu söyleyeyim. Erk Acarer de bununla ilgili tepki belirtti. Erk'i de tanıdığı için teklif etti. Ee, sonuçta Erk'le de farklı bir şekilde hukuku olduğu için sevgili izleyiciler. Öyle söyleyeyim o zaman. Ee, yani e, Erk'e o ses kayıtlarını gönderen de o kişi. Yani bizzat bizzat ses kaydının yani şeyle e, konuşan kişi söyleyeyim. Ee, ne diyeyim? Gökhan Zan'la konuşan kişi deşifre olmasını istiyorlar. Çünkü kurgulanmış bir oyunu deşifre etmek istiyorlar. Ama şunu söyleyeyim. Bu Gökhan Zan'ın adaylıktan çektirilmesinin, bu videoların kamuoyuna düşmesi en çok Lütfü Savaş ve ekibi memnun olmuştur. Bunun da özellikle altını çizmek isterim sevgili izleyiciler. Bu akşam, bu akşam saat hemen söyleyelim. Ee, yirmi, e, yirmi iki pardon yirmi iki otuzda şeyle beraber olacağız. Hemen söyleyeyim. Oytun Erbaş hocamızla mutlaka bekliyoruz. İnsanların siyasi tutumlarının ardında ne yatıyor? Geçmişe takılı kalmaktan kurtulmanın yolları, statüko e, yanlılığı olan ve geçmişe takılı kalanlar değişebilir mi? Sürü ve itaat psikolojisi seçimi nasıl etkileyecek? Etkileyecek? Bunları konuşacağız Oytun Hoca'yla. Mutlaka bekliyoruz. Yarın akşam Ferit Atay ve Memduh Bayraktaroğlu'yla yine haftalık gündemi, bir haftalık gündemi konuşacağız sevgili izleyiciler. Hepiniz bekliyoruz. Cumartesi akşamı da kimseciklere söz vermeyin. Erk Acarer'le saat yirmi iki otuzda bu Lütfü Savaş, Gökhan Zan olayı ve video olayını konuşacağız. İnşallah o güne kadar da o ses kaydındaki isim baş harfini de açıklayayım da öyle olsun. S baş harfi de. Ee, onu da ikna ederiz. O da o yayına katılır. Ne anlama geldiğinin detaylarını açıklarız sevgili arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.